Seul Otomobil Fuarı'nda yanımızda çok önemli bir konuğumuz var. SsangYong'un global satış ve satış sonrasının başındaki direktör Sayın Daniel Rim'le beraberiz. Mr. Rim. Very pleased to meet you.
Sayın Rim, tanıştığımıza memnun oldum.
My pleasure. My pleasure.
I'm going to ask
Benim için bir zevk.
Size gerçekten önemli sorular soracağım.
you a very important question for me. What is your strategy for the sales and after sales for the future?
Gelecekteki satışınız konusundaki stratejiniz nedir acaba?
Well, our strategy, SsangYong Motor, as you know, is one of the oldest and the longest automaker in SUV in Korea, and we offer wide choices for our consumers, drivers, and customers.
Bildiğiniz üzere Kore'nin en köklü, en eski otomobil şirketlerinden biriyiz. Ve müşterilerimiz için birçok seçenek sunuyoruz. Otomobilin ana kısmını, iskeletini müşterilerimize satıyoruz. Yani müşterilerimize çok çeşit sunuyoruz.
We offer body on frame the vehicles as well as the mono.
Yaklaşık 60 yıllık deneyimimiz olduğundan da müşterilerin isteklerini anlıyoruz.
So we offer wide choices to our consumers. And since we have 60 years of experience, we understand the market needs of our consumers.
Çok rahat bir sürüş deneyimi sağlıyoruz. Aracın kapasitesi sağlam olduğu gibi iç dizaynı da ilgi çekici.
We offer four-wheel drive extended and just about all our vehicles, and we have high capacity, spacious interiors, and very styling, especially in the Tivoli.
Özellikle yeni üretim araçlarımız gerçekten de çok eşsiz bir dizayna sahip. Türkiye'deki satışlarımızı da artırmayı düşünüyoruz.
So we're looking to grow our presence in Turkey market as well.
Bizim için Türkiye önemli bir market.
It's an important market for us.
Türkiye ve Kore'nin tanışıklığı uzun yıllara dayanır.
Turkey and Korea is long back in history.
Yeah.
Türkiye, Kore'ye yardım için genç askerler yollamıştır.
Send young soldiers during Korean conflict.
O zamandan beri Türkiye ile ilişkilerimiz iyidir.
Since then, we had very good relationship with Turkey.
It's very important for me.
Aslında bu çok önemli tabii.
I feel it when I arriving in Korea, everybody is very friendly to us.
Bunu Kore'ye vardığımda anlamıştım. Herkes çok arkadaş canlısıydı.
Evet,
Yeah,
Teşekkür ederim.
evet, ikimiz de kardeş ülkeyiz.
it's a brother country, and with our partner,
Kesinlikle.
Türkiye'de işimizi büyütmeye çalışıyoruz.
we try to grow in Turkish market. As a matter of fact, Turkey has our world's largest showroom in the world for us.
Zira Türkiye dünyanın en büyük marketlerinden biri. İlişkilerimiz de iyi. Türkiye'nin büyümemiz için büyük bir potansiyeli var.
So we have a good relationship in Turkey, and Turkey has a lot of potential for us to grow.
How many countries you have sales and after sales activities in the world?
Peki kaç tane ülkeye satış gerçekleştiriyorsunuz? Dünya çapında.
Roughly.
124 ülkede satış temsilcimiz var.
We're represented in 124 countries.
Her türlü iyi marketlerle, gelişmekte olan marketlerle çalışıyoruz.
We're in just about every major market and emerging markets.
I see.
Anlıyorum.
Very nice. And I'm going to ask you also, this is my curiosity, are you planning some hybrid and electric cars for the near future for SsangYong brand?
Çok güzel. Size bir şey daha soracağım. Çünkü çok merak ediyorum. Hibrit ve elektrikli araçlar da üretecek misiniz?
Kesinlikle.
Absolutely.
Bu zaten bizden istendi.
It is required because of a regulation has been tightened.
Çünkü kurallar sıkışmaya başladı.
By 2019, later part of 2019, we're planning to launch our first all-electric
2019'un son aylarına kadar ilk elektrikli aracımızı satışa çıkarmayı planlıyoruz. Çevreye dost olmalıyız.
I see.
So We have to be eco-friendly.
Avrupa'daki, Asya'daki, Amerika'daki kuralları biliyorsunuz.
And as you know, all the regulations in Europe, Asia, as well as the U.S., they're all tightening up.
Çevre kuralları katılaşıyor. Bu yüzden de bunlarla başa çıkabilecek stratejilerimiz mevcut.
So we have strategy to deal with that tightening regulation.
Sanıyorum bu elektrikli ve hibrit araba projelerinde Mahindra'yla da işbirliği yapacaksınız, öyle değil mi?
I think in this project, electric cars and hybrid cars, you are going to strong cooperation with Mahindra also, isn't it?
Kesinlikle. Mahindra zaten elektrikli araç konusunda önemli bir şirket.
Absolutely. Mahindra is already a significant player in the electric vehicles, and we're trying to share the technologies, share the supply base, and share whenever we can to create
Ve biz de teknolojileri, çeşitli bilgileri ne zaman olursa paylaşmaya çalışıyoruz.
Pekala Bay Rim, teşekkür ederim.
Mahindra.
Okay, Mr. Rim,
Çok
Ben teşekkür ederim.
My pleasure.
teşekkürler, sağ olun.
for these answers. Thank you very much.
Thank you.